Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, Buhari Tecrid-i Sarih okumaya devam ediyoruz inşallah. dört yüz elli sekiz numaralı hadisten itibaren okuyacağız. An Abdullah ibn Buhaynete radıyallahu anh ve huve min ezdi şenu'ete ve huve halifun li beni Abdi Menaf ve kâne min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem salla bihimuz zuhra ve kâme fi'r rek'ateynil uleyeyni lem yeclis فقام الناس معه حتى إذا قضى الصلاة وانتظر الناس تسليمه kebbara ve huve calisun fesecede secdeteyni kable en yusellime thümme selleme. Senedi muttasılla, muttasıl bir kopuksuz bir senetle Ezd eşşenu'eden ve Beni Abdüme, Abdümenaf'tan, Menaf'ın haliflerinden olan Abdullah bin Buhayne radıyallahu anh'ın ki Ashab-ı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'dendi. Yani sahabiydi. Şunu naklettiğini, naklettiği rivayet edilmiştir. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine bir defa öğle namazı kıldırmış. Bu namazda ilk iki rekattan sonra teşehhüde oturmaksızın, yani ikinci rekattan sonra oturuş oturma yapmadan secdeden üçüncü rekata kalkmış. Nas, insanlar da iktidaen birlikte ayağa kalkmışlar. Ve namazı bitirip de halk selam vermesine intizar eyledikleri sırada, yani Efendimiz selam verecek diye bekledikleri sırada oturduğu yerden tekbir alıp Allahu Ekber deyip selam vermeden sehiv için iki kere secde buyurmuş. Sehiv secdesi yapmış ve sonra selam vermiş. Evet, Ravi Abdullah bin Buhayna radıyallahu anh'ın nesebi ve Beni Abdümenaf, Abdümenaf ile olan muhalefesi ve ceddesi olan Buhayne'ye nispet edildiğinde İbn lafzının hemze ile yazılacağına dair olan tafsilat için iki yüz elli dördüncü hadisin hamişine oraya bak diyor. Diğer rivayette vav ziyadesiyle velem yeclis, felem yeclis Müslim'de de. Ravinin sohbetini ispat ve teyit eden, yani sahabe olduğunu ispat eden, teyit eden bu cümleyi mutariza, Müşar Leyh Abdullah bin radıyallahu anh'tan rivayet eden tabiinin yani Abdurrahman bin Hürmüz el-Haşimi'nin sözüdür.
Bunun sahabi olduğunu vurguluyor. İbn Huzeyme rivayetinde fesebbahu bihi femada. Cemaattekiler sehvi, yani namazdaki bu oturmadan kaynaklanan yanılmayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ihtar için, hatırlatmak için tesbiha koyuldular da, yani Subhanallah dediler de yine geriye dönmeyip devam buyurdu. Ziyadesi vardır. Yani Subhanallah dedilerse de yani Efendimiz buna itibar etmedi ve devam etti veya duymadı veya bunu öğretmek için böyle bir şey oldu. Tesbih ve tasfik için üç yüz doksan altıncı hadise müracaat. Yani tesbih, kısaca şunu ifade edeyim. Tesbih erkekler için, yani Subhanallah demek erkekler için, el çırpma ise tasfik, bu da e, kadınlar için. Hadiste o şekilde var. Metindeki kada salate'deki kaza ıstılah-ı şer'i olarak eda mukabili değildir. Manayı lugavice namazı eda ve itmam etti demektir. Kada salate namazı bitirdi, yoksa namazı sonradan kaza etti anlamında değil diyor yani. Bu kıssaya nazaran teşehhüd evvelin, yani ilk oturuş, teşehhüd oturuşta, yani tahiyyat okumada efendim ilk oturuşta mahal teşehhüd evvelin mahalli olan kade-i ulanın terki üzerine noksanın secde-i sehifle cebir ve telafi buyurulması, yani ikinci rekattan sonra oturma, ilk oturuş, bunun terk edilmesinde bir sehiv secdesi ve bunun buradaki bu eksiğin cebir ve telafi buyurulması. Yani oradaki bu noksanlığın, bu eksiğin telafi edilmesi teşehhüd evvelin farz olmadığına delil addedilmiştir. Demek ki yani e, iki rekat kılıp üç, ikinci rekattan sonra oturma, ilk, ilk teşehhüd bu farz değil. Nitekim yani eğer farz olmuş olsaydı, farz terk edildiği takdirde o zaman bu namazın iadesini gerektirirdi yani. Nitekim Ebu Hanife, Malik, Sevri, Şafii, İmam Şafii, İshak bin Rahuye, Leys bin Sa'd, Ebu Sevr gibi cumhur fukahâ ensarın kavli de budur. Emsar.
Evet, o dönemin bu şeylerin fukahasının görüşleri de bu istikamettedir. Yalnız Ahmet bin Hanbelce farzdır. Ahmet bin Hanbel ilk oturuşu da farz kabul ediyor. Leys bin Sa'd ile Ebu Sevr'in de vücuba kail olduklarına, vücub yani vacip oluşuna kail olduklarına dair rivayet varsa da meşhur olan cumhurla beraber olmalarıdır. Hidaye şerhinde Kade-i Ula'da teşehhüd okumak Ebu Hanife'ye göre vaciptir. El Hidaye. Evet, Merginani'nin Hidayesi Hanefi fıkhının önemli eserlerinden birisi. Biz de onu ders olarak muhterem hocamızdan okumuştuk. Evet. Dolayısıyla orada onun şerhinde ilk oturuşta teşehhüd okumak, yani Ettehiyyatü duasını okumak Ebu Hanife'ye göre vaciptir. Muhtar olan ve sahih olan da budur. Tercih edilen görüş de budur. Bir kavle göre sünnettir ki bu kıyasa daha muvafıktır. Ancak zahir rivayenin hilafınadır deniliyor. Yani burada şunu ifade edelim ki e, Ebu Hanife'ye göre, <clears throat> Hanefilere göre vacip kavramı, vacip bu farz anlamında değil. Yani farzla sünnetin arasında bir kavram olarak geliştirilmiş Hanefilerce. E, diğer mezheplerde ise yani farz var bir de sünnet var veya sünnet-i müekkede var. Yani sünnet-i müekkede Hanefilerin vacibinin karşılığı, onu karşılıyor yani. Evet, zahir rivayenin hilafınadır deniliyor. Muğni sahibi Hanabile'den, Hanbelilerden Muvaffakuddin İbni Kudame, İbni Kudame diye meşhur, namaz akşam namazı yahut dört rekatlı bir namaz ise iki, iki rivayetin birine nazaran her iki teşehhüd vaciptir. Leys ile İshak'ın da mezhepleri budur diyerek vücub cihetini tasrih ediyor. Teşehhüd-ü saninin, yani ikinci oturuşun, yani son oturuş oluyor bu malum, vücubunda vacip oluşunda şüphe yoksa da teşehhüd-ü evvelin, ilk oturuşun vücubuna kail olanların delilleri şunlardır. Burada vücuptan murat farziyet ile Hanefiye'nin verdiği manaca farziyet ve sünniyet arasındaki mertebeden eam olan vücuptur. Yani vücub dediğimiz şey bir farz, vacip denen şey yani farzla Hanefilere göre sünnet arasında ortasındaki bir yerdir yani.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu devam üzere yapmış. İbn Abbas radıyallahu anhüma hadisine nazaran kulu ettehiyyatu diye tahiyyat okuyun, ettehiyyatü duasını okuyun diye hakkında emri kavli nebevi bile sadır olmuştur. Efendimiz'den böyle sözlü bir emir de gelmiştir yani. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Onun da farklı okunuş şekilleri var. Şafiilerde, Hanefilerde farklı okuyuş şekilleri var. İki, unutulduğu vakit onu secde-i sehivle cebir ve telafi buyurmuşlardır. Yani tahiyyat okuma, oturup orada tahiyyatü duasını okumadığı zaman da bunu şeyle efendim sehiv secdesiyle telafi buyurmuş yani. Üç, sallu kema ra'eytumuni usalli buyurulmuş. Hadisin üçüncü haşiyesine müracaat diyor. Yani bana bakın, ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle kılın. Yani burada ölçü nedir? Efendimizin kılmış olduğu namazdır. O nasıl kıldıysa zaten bundan önceki hadislerde de hep e, Efendimizin namazının tarifini gördük yani. Ayaklar şöyle dikilecek, sağ ayak şöyle dikilecek veya işte yedi organ üzerine, yani iki eller bir efendim cepheyle, alınla burun da ona dahil olmak üzere iki diz ve iki ayak, ayaklarında parmakları tabii ki bunlar üzerine secde edilecek yani. Dört, Müslim'de Ayşe radıyallahu anhadan mervi hadiste ve kâne yekûlu fî kulli rek'ateyni ettehiyyete. Her iki rekatta ettehiyyat okurlardı denilmiştir. Beş, Nesai'de İbn Mesud radıyallahu anh'tan merfuan mervi hadiste İzâ ka'attum fî kulli rek'ateyni fekûlû ettehiyyâtu lillah. Her iki rekatta oturduğunuzda ettehiyyat deyiniz buyurulmuştur. Yani ettehiyyat duasını okuyun buyurulmuş. Altı, Ömer radıyallahu anh'ın men lem yeteşehhed felâ salate leh. Teş, teşehhüd okumayanın namazı yoktur dediği rivayet olunuyor. Lakin bu son hüccet zayıftır. Zira teşehhüd-ü ahir ile maksat hasıl olur denilebilir. Yani son oturuşta bu mesele orada gerçekleşir denir. Teşehhüd-ü evveli, ilk oturuşu her iki manaca vacip görmeyen cumhur ise diyorlar ki bu vacip değildir diyorlar cumhura göre, çoğunluk ulemaya göre. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste rivayet edildiği üzere ikinci rekattan sonra teşehhüde oturmaksızın Üçüncü rekata kalkmışlar ve sehvi, yani yanılmayı hatıra getirmek için sahabe tesbih ettikleri halde, Subhanallah diyerek uyardıkları halde teşehhüd için dönüp oturmamışlardır. Yani tekrar Efendimiz ayağa kalkmış ve tekrar geriye dönmemiştir. Eğer vacip olsaydı terki hatıra gelir gelmez hemen dönüp eda buyurulmak iktiza ederdi. Meseleye buradan yaklaşıyorlar. Eğer vacip olsaydı o zaman mutlaka dönerdi, orada oturmayı ihmal etmezdi. Halbuki fiili Resul, Allah Resulü'nün bu uygulaması dönüp teşehhüde oturmak değil. Dönmüyor, devam ediyor. Secde-i sehv ile cebir suretinde zahir olmuştur. Yani bu e, sonunda bir sehiv secdesiyle bu mesele ortaya çıkmıştır. Secde ile cebredilmesi, yani bu oturmanın e, secde ile cebir demek yarayı sarmak demek veya kırığı sarıp sarmalamak gibi. Yani bir yanlışı yanlış var, bir eksik var. Bunun telafi edilmesi, düzeltilmesi manasında secde cebir ile secde ile cebredilmesi Ahmet bin Hanbel'in dediği gibi vücuba değil istihbaba delalet eder. Yani olsa olsa bu müstehaptır. Madem geri dönmedi Allah Resulü, öyleyse burada oturmak vacip değildir demişler. Zira rükû ve sücud gibi, rükû ve secde gibi erkan-ı salat kabilinden, namazın rükünlerinden olan efal secde-i sehv ile müncebir olmaz. Yani bir insan secde yapmayı unutsa veya rükû yapmayı unutsa veya kıraati unutsa efendim, dolayısıyla bunlar sehiv secdesiyle telafi edilemez. Sarıp sarmalama, onu tamamiyete erdirme olmaz. Yani bu hadisin ortaya attığı meselelerden biri de secde-i sehvin, sehiv secdesinin selamdan evvel edilmiş olmasıdır. Yani selam verdikten sonra mı yoksa selamdan önce mi secde yapılacak, sehiv secdesi yapılacak? Burada selamdan önce olmuş. Bu meselede fukaha üç fırkaya ayrılmışlardır. Üç farklı görüş ortaya çıkmış. Bir, secde-i sehiv, sehiv secdesi mutlaka selamdan evveldir. İki, secde-i sehiv eğer noksan dolayısıyla noksan dolayısıyla olursa selamdan evvel. Bir noksanlıktan kaynaklanırsa selamdan evvel. Ziyade sebebiyle olursa selamdan sonradır. Yani burada da mesela ilave olarak üçüncü rekatta da oturdu mesela diyelim ki. Bunun gibi bir uzatma olursa o zaman selamdan sonradır denmiş. Üç, secde-i sehvi mutlaka selamdan sonradır.
Selamdan evvel secde etmek Şafii ile bir rivayete göre Ahmet bin Hanbel'in mezhebidir. Evet, selamdan evvel secde etmek. Zühri, Mekhul, Rabiatur Rey, Yahya bin Said el-Ensari, Evzai, Leys bin Sa'd da bu kail, bu kailde, kaillerdir. Buna kaillerdir. Yani görüşleri budur. İbn Kudame'nin Muğnisinde ise Ahmet bin Hanbel'in mezhebi hakkında tafsil var. Diyor ki sehv için edilen her sücud, her secde Ahmet'in mezhebine göre selamdan evveldir. Selam vermeden evvel olur. Yalnız haklarında ba'des selam secde buyurulduğuna dair nas varit olan, yani secdeden sonra şeyden e, efendim ba'des selam, selamdan sonra secde yapılması, sehiv secdesi yapılmasına dair nas varit olan iki yer müstesnadır ki biri namazın eksik kılınmış olması. Ebu Hureyre'den Mervi iki yüz doksan dokuzuncu. Zülyedeyn hadisi, oraya bakılmalı diyor. Diğeri de imamın ziyadesi mi? İmamın, imamın ziyade mi eksik mi kıldığını zihnen taharriden sonra galibi zanna binayı salat etmesi. Yani eksik mi kıldı, efendim fazla mı uzattı, fazla mı kıldı? Bu konuda bir şey varsa, bir tereddüt olmuşsa o zaman olur diyor. İbn Mesud hadisi suretleridir diyor. iki yüz altmışıncı hadis. Madasında ise hep selamdan evvel secde-i sehiv edilir. Yani diğer hepsinde de e, selamdan önce, selam vermeden öncese sehiv secdesi yapılır. Secde-i sehvi noksandan dolayı takdim, ziyadeden dolayı tehir eden de Malik'tir. Yani bir noksan var, bir eksiklik var. Onu takdim, önce selamdan önce vermesi, bir ilave uzatma var, onu da daha sonra, selamdan sonra yapması İmam Malik'e ait bir görüş. Ebu Sevr ile Hicaz fukahasından birkaçı da bu reydedirler. Noksandan dolayı takdimi secdeye delilleri bu hadis ile iki yüz altmış ve iki yüz doksan dokuzuncu hadisler ve Muaviye radıyallahu anh'tan Nesai ve Tahavi'de Mervi hadistir ki bir defa Kade-i Ula'yı unutmuş, ilk oturuşu unutmuş, ayağa kalkınca cemaat tesbihe koyulmuş. Subhanallah, Subhanallah demişler, uyarmışlar. O ise selamdan evvel iki secde edip ba'de selam minbere çıkmış. Yani önce sehiv secdesi yapmış, sonra selam vermiş ve minbere çıkmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm, böyle yaptı demiş.
Yani benim yaptığım sünnete uygun demiş. Ziyadeden dolayı, yani ilave bir şey varsa, namazda bir uzatma varsa, tehir-i secdeye delilleri ise üçüncü taife delillerinin aynıdır diyor. Secde-i sehvi mutlaka selamdan sonraya tehir edenler hasreten Hanefiyedir. Selam verdikten sonra yapanlarsa Hanefi mezhebi. Bunlar Mughire bin Şube radıyallahu anh'ın Tahavi, Tirmizi ve Sünen-i Ebu Davud'da mervi rivayet edilen Salla bina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feseha fenehada fir rak'ateyni fesebbahna bihi femada felemma etemme salate ve selleme secde secdetey sehv. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize bir defa namaz kıldırdı. Sehiv buyurarak, namazda böyle bir şey unutarak, bir yanlış yaparak iki rekattan sonra oturmadan kalktı. İlk oturuşu yapmadı. Kendisine hatırlatmak için tesbih ettik. Subhanallah dedik. Aldırmayıp namaza devam etti. Namazı bitirip selam verince sehiv secdelerini etti. Yani namazı bitirip selam verdi. Sonra da sehiv secdesini yaptı. Hadisiyle sücudu sehvin, sehiv secdesinin selamdan sonra olduğuna dair birçok sahabenin rivayet ettikleri diğer hadislerdir. Sahabeden Ali bin Ebi Talip, Sa'd bin Ebi Vakkas, Ebu Vakkas, Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, Ammar bin Yasir, Abdullah bin Zübeyir ve Enes bin Malik radıyallahu anhumun ve tabiinden İbrahim en-Nehai, Ebu Musa Leyla, Hasan-ı Basri ve Süfyan-ı Sevri de bu mezhepte olduklarını Şarih Ayni beyan ediyor. Yani Buhari'nin e, Ayni şerhi var. Ayın Tabi, Antepli Ayni, Bedrüddin Ayni o naklediyor. Her ne, her ne hal ise secde-i sehvin, sehv secdesinin takdim ve tehiri hakkındaki ihtilaf-ı nebevi ile sahibi hidayenin dediği gibi evleviyet hakkında bir ihtilaftır. Yoksa secdenin selamdan evvel veya sonra sonra olması namazı ifsad etmez. Yani namaz, yani secdenin mutlaka yapılması gerekir. Selamdan önce de olsa sonra da olsa bir şey değişmez diyerek bu şekilde ifade etmiş oluyor. Evet. Burada bir hadisimiz var ve bu hadis-i şerifin de şerhi bir hayli uzun. Dilerseniz bunu önümüzdeki derse bırakalım İnşallahü Teala. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.